Sinpaş Kızılbük Marmaris biri bir günü sunar.
Selamun aleyküm erenler ve dahi erenlere gönül verenler. İnsana erenlerden niye olmadın diye sormazlar belki ama erenlere niye gönül vermedin diye sorarlar. Bak hem ne güzel. Erenler diyoruz, erenlere gönül verenler diyoruz. Erenlerle beraber yan yana adının anılması mevzu bir selam bile olsa insan için devlettir, nimettir. A benim cancağızım. Şimdi niye geldim ben huzurlarınıza? İki şey soracağım, bir şey anlatacağım. Bütün mevzu bundan ibaret. Soru bir. İnsanız, bir hayatı yaşıyoruz. Bazen bir zorluk, bir sıkıntı, bir dert gelir bizi bulur ve bunun içinden nasıl çıkacağız diye düşündüğümüz anda birisi gelir, o müşkülümüzü çözüverir. Bizi her zorluktan kurtaran bizim dostumuz mudur? Soru iki. Bazen de hiç ummadığımız her şeyin ferahlık, güllük gülistanlık gittiği bir anda birisi çıkar gelir, bize bir sıkıntı, bir dert, bir kasavet sebebi olacak bir şey yapar. Peki bunu her yapan, bizi her zorluğa iten bizim düşmanımız mıdır? Tabii ki Serdar Bey, o da nasıl söz? Seni kurtarıyorsa o senin dostundur. Sana bir sıkıntı veriyorsa o senin düşmanındır dediğinizi duyar gibiyim. Ama mevzunun hiç de öyle olmayabileceğini ifade için size bir şey anlatmak istiyorum. Efendim, farenin biri bir gün ormanda gene her zamanki mutadı olduğu üzere ortalığı birbirine katmak için acaba kime ne hınzırlık etsem diye düşünerek dolanıyormuş. Bu fare ormanın kuyruğu dik faresi. Kuyruk havada. Ben böyle tarif edince belki gözünüzün önüne birileri gelecek. Ne olursa olsun, ne sıkıntıya düşerse düşsün kuyruğunu dikip gezen tipler vardır ya. Hah, işte onlar gibi bir fare. Bir gün gidermiş maymunun muzunu çalarmış. Öbür gün gider zürafanın ayağını kaydırmak için bir şey yaparmış. Öbür gün gider ineğin memelerinden tutar çekermiş aşağıya. Öbür gün aslan, bu ormanlar kralı aslan be abicim, ona bari yapma. Varır gider ormanlar kralı aslan uyurken tüyünü çeker kaçarmış. Aslan bir gözünü açsa ki kuyruğu dik bir farenin kaçmakta olduğunu görüyor. Aslan dahil zürafasından kedisine, maymunundan kaplanına bütün orman hayvanları illallah edip yaka silkmişler kuyruğu dik fareden. Fakat bir çare bulamıyorlar. Yakalasan ele avuca sığmıyor namussuz. Koşsan tutamıyorsun zaten. Çözüm düşünsen bir şey yapamıyorsun. İşin ehli. Bu iş böyle olmayacak demişler. Biz toplanalım. Meclisi kurmuşlar. İstişare heyeti. Hayvan hayvanken istişare ediyor.
Kurmuşlar meclisi, aralarında mevzuyu değerlendirmişler. Demiş ki biz bu işin içinden çıkamayız. Çünkü herkes bir şey söylüyor. Biri diyormuş ki ben şöyle yaparım, biri diyormuş ki ben böyle yaparım. Aklı eren birisi biz bu işi aslana götürelim demiş. Ormanın da bir kralı var. Ağaya bir danışalım. Toplanmışlar, huzura çıkmışlar. Aslana meramı anlatmışlar. Efendim biz bu kuyruğu dik fareden illallah ettik yahu. Ne yaptıysak olmuyor. Nasihat ediyoruz olmuyor. Kızıyoruz olmuyor. Dövüyoruz olmuyor. Ne nasihatten anlıyor ne kötekten anlıyor. Düzelmiyor bu fare. Bu düzelmeden de bu ormana huzur gelmez efendim. Buna bir çare bulalım. Aslan şöyle bir durmuş, düşünmüş. Ne yapsak ne etsek diye. Sen ne dersin demiş. Orada yaşlıca bir kaplana sormuş. O bir şeyler söylemiş. Aslanın aklına yatmamış. Sen ne dersin? O bir şeyler söylemiş. Aslanın aklına yatmamış. Öbürü, beriki, diğeri derken çare çıkmayacak. En arkada bir kedi var. Kedi böyle afacan afacan bakıyor. Aslanın dikkatini çekmiş. Senin bir diyeceğin var herhalde demiş. Var sultanım deyip iki adım öne çıkmış kedi. Sultanım demiş. Ben bu işi çözerim. Biz onunla eski düşmanız. Ezelden düşmanız. Ezeli dostuz ama ezelden de düşmanız. Galatasaray Fenerbahçe gibiyiz sultanım biz o fareyle. Ben bu işi çözerim. Ne yapacaksın? Bana bırakın demiş. Bana güvenin. Ben çözeceğim bu işi. Bakmış aslan diğer hayvanlara, ne diyorsunuz? Hepsi eyvallah etmiş. Akılları da kesmiyor. Kuyruğu dik farenin hakkından bu kedi gelecek öyle mi? Kimsenin aklı kesmiyor da. Olur demişler. Aslan da hay hay demiş. Sana üç gün müsaade. Çöz bu işi. Dile benden ne dilersen. Kedi vazifeyi aldığı gibi topuklamış, ormanın içerisinde fareyi aramaya başlamış. Orası senin, bura benim, bakıyor ediyor filan. Fare ortalıkta yok. Bakmış ki bir ağacın dibinde fare kuyruğunu dikmiş. Ulan kime ne hınzırlık etsem peşinde gene. Gözler fal taşı gibi felfecir okuyor. Yavaşça arkadan yaklaşmış kedi. Yaklaşmış, yaklaşmış, yaklaşmış. Farenin hiçbir şeyden haberi yok. Pençesini kaldırmış, tırnaklar çıkmış. Tam kapacak. Fare topuklamış. O köşe senin, bu köşe benim. O ağaç kovuğu senin, bu ağaç kovuğu benim. O ova senin, bu vadi benim. O dere kenarı senin, bura. Akşama kadar iflahları kesilmiş. İkisi de nefes nefese, soluk soluğa, adım atacak halleri yok. Kedi artık şu kıvama gelmiş. Yahu kardeşim yapamayacağım, ben de çözemeyeceğim bu işi. Varayım gideyim ormanlar kralı aslana. Efendim bir vazife verdiniz ama üstelik de bu vazifeye ben kendim talip oldum ama işi çözemedim diyeyim. Bu da böyledir. Vazifeye sen talip olursan işi çözmek zorlaşır. Vazifeyi sana verirlerse vazifeyi veren işini çözdürecek bahaneyi de verir. Üstelik sen talip olursan çözemedim deme hakkın kalmaz. O verirse çözemediğin yerde sana omuz da verir.
Araname. Kedi böyle diye dursun. Fare de ya Rabbi demiş, bir tatlıcan hepi topu. Vereyim kurtulayım. Bu benim peşimi bırakmayacak. Belli ki vazife büyük yerden gelmiş. Mevzuyu çözmeden bu iş bitmeyecek. İkisi böyle düşünürken kan ter içinde nefes nefese dümdüz bir ovaya gelmişler. Kedi demiş ki aha da geldik son durağa. Fare demiş ki işte de şimdi yapıştırdım. Saklanacak bir yer yok babacığım. Ne ağaç kovuğu, ne ot, ne şu ne bu. Dümdüz bir ova. Gidecek bir yer yok. Kedi hınzır hınzır gülümsemiş. Fare eyvah eyvah tutuşmuş. Üstelik mesafe de kapanıyor, düşünün şimdi. Fare umutsuzluk içerisinde yavaşlarken kedi bir umutla daha hızlı koşmaya başlamış. Gelsin gözünüzün önüne. Mesafe gitgide yaklaşıyor, yaklaşıyor, yaklaşıyor. Mevzu çözülecek. Film koptu kopacak. O sıra fare bir bakmış ki aa, merada otlayan bir inek. İnek her şeyden habersiz. Kendi halinde ufaktan ufaktan otlayıp geviş getiriyor. Son bir çare. Koşmuş ineğe. Nefes nefese gelmiş böyle. İnek kardeş, inek kardeş, <laughs> beni kurtar inek kardeş. Mahvoldum. Ah, nefes alacak halim yok. Kedi arkadan olur konuşturma kurtar beni. İnek bir bakmış böyle. Neden kurtaracağım seni demiş. Ya kedi arkada demiş. Beni yiyecek, beni yiyecek. Bu iş bitti. Canımdan olacağım, beni kurtar. İyi de demiş inek. Sen zamanıyla bana da p*** ettin. Şimdi ben ne diye seni kurtaracakmışım? Yesin ben de güleyim demiş ya. <laughs> Falan. Fare ya ben ettim sen etme demiş. Kurban olayım. Pişman olan Allah bile affediyor. Ne olursun tövbeler olsun bir daha etmeyeceğim. Bir daha böyle yapmayacağım filan. İnek merhamete gelmiş. Tamam la tamam demiş. Ağlama geç. Geç şöyle arkama demiş. Anlamadım babacığım. Geç demiş şöyle bir arkama geç. Geçmiş. Fare tam ineğin iki arka ayağı hizasına durmuş. İnek yukarıdan pat bırakmış. Fare bir edecek olmuş ama can tatlı. Kedi gelmiş derken ulan yer yarıldı, yerin dibine girdi sanki bu fare. Bakıyor yok, arıyor yok, ediyor yok, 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 yok oğlu yok. İneği görmüş şöyle, ineğe bir göz işareti yapmış kedi. Demiş. İnek öyle öyle demiş. Ya kendi halimizde ne bak falan. Bir fare olacaktı buralarda, gördün mü? Aa demiş. Görmedim. Kedi Allah Allah bunda bir iş var deyip şöyle dolaşırken artık umudu da kırılmış. Bulamayacağım ben bunu demiş ama mevzu bitti. İneğin arkasından tam böyle donanmış gidiyor kedi. Bir bakmış. Aha. İneğin arka ayakları hizasında bir gübre yığını. İçinde de dik bir kuyruk. Böyle duruyor. Yaklaşmış ufaktan gülerek tatlı tatlı kuyruğa doğru şöyle tutmuş. Pıt çekmiş. Gerisi ham.
Mevzu burada bitmiş. Başta sorduğum iki soruyu hatırladınız mı? Sizi her zora sokan düşmanınız mıdır? Sizi her zordan kurtaran dostunuz mudur sorusunu cevap vermiş miydiniz? Peki şimdi cevaplarınızı bir daha tartmaya ne dersiniz? Çünkü inek fareye attı ama dostluk etmek için attı. Kedi fareyi çıkardı ama düşmanlık etmek için çıkardı. Abecancağızım kıssadan hisse demişler ki tamam hepsi olur da bu kadar içinde kuyruğu dik gezmenin alemine be. Hiç olmazsa oranın içinde kuyruğun altına al da canın kurtulsun.
Sinpaş Kızılbük Marmaris Biri Bir Günü sundu.